Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşım Ali Osman'la, eski videolarımdan hatırlıyorsunuzdur Ali Osman'ı. Ali Osman'la Minecraft'ta vs atacağız. Bakalım. Evet Ali Osman, konuş bakalım. Bu videoya kaç bin like gelsin?
100.
Kameraya doğru söyle.
100.
100 bin like, 100 like istiyor arkadaşlar. Ben de onun üzerine 150 like istiyorum. 150 like. Şu an benim suratımı görüyorsunuzdur. Ekranda var. Dur. Heh, açıldı. Reklamlardan nefret ediyorum her zamanki gibi. İngiliz bu. Türkçe yok arkadaşlar.
Bilinçli hisse seçimi yapmak için temel analiz tercih edilmelidir. Bir hissenin temel analizini yapmak yağlı boya tablo yapmaya benzer.
Anladık. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, benim skinim yüklenmemiş. Hemen girelim skinimize.
Ana. Ben değiştireceğim.
Arkadaşlar kardeşim kız skini almak istiyor. Nedense. Niye kız skini alacağım bakayım, söyle izleyicilere. Ben bunu izlemiştim ya, yes de. Arkadaşlar şu işleri halledip geliyoruz.
Kapınızda. Tıklayın gelsin.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi vs atacağız ama ilk önce Game of 0'a giriyoruz. Değil mi Ali Osman'cım? Ali Osman'cım, konuşur musun?
Hı?
Konuşur musun?
Niye?
Cancel yap. Ya bak şu şarj aletini düzgün tut. Bekle. Ben sana düzgün tut demedim mi? Heh, bekle şimdi. Aa, close yap şuradan. Gir. Bunu böyle böyle. Dur, çıktığı zaman gir. Üste çıkacak, bekle. Bekle. Öyle yapma. Bekle şimdi. Girdi bak. Gel şimdi kendi yerine geç. Umarım ok ve yay almışsındır.
Almadım.
Ara ama iyi, tamam, yürü arenaya. Kılıçla savaşacağız. Kapı diğer tarafta. Ben nereye gidiyorum lan? Ne yaptın lan?
Hiçbir şey.
Tamam geç. Bir şey patladı ama Golden Apple'ın var mı?
Golden Apple mi ya?
Şu elimdekinden.
He, yok.
Ya. İyi tamam, neyse, Golden Apple'sız savaşacağım. Ama ben yiyeceğim çünkü sen elmassın. Tamam mı? Hadi 3, 2, 1 başla.
Dur. Tamam.
Hadi.
Allah. Arkadaşlar bu Ali Osman, ben güzel oynadığım için Ali Osman elmas giyindi. Böyle elmas da. Ali Osman bak. La sen niye geri gitmiyorsun? What the fuck?
Dur dur.
Ben senin yerine çık. Aa burada creeper patlamış.
Sessiz al.
Yine mi çıktı? Heh, tamam hadi. 3, 2, 1. Arkandayım. Allah. Allah. Aa öldün. Aa, kılıcını almışım. Gelsene. Gel gel. Gir içeri git. Diğer taraftan gir. Güzel. Gelsene oğlum. Lan diğer tarafta kapı burada. Heh. Arkadaşlar Ali Osman'ın kardeşi geldi. Giyin çabuk. Kaskını da giy. Ben çok güçlü oldum. Yapma. Aa. Ah. Aa, vurma. Vurma. İyi tamam başlamış. Ya vurma vurma vurma. Vurma benim canım az. Ya vurma diyorum değil mi? Aa, eşyalarımı buradan mı alabilirim?
Osman arkana yastık koysana sen.
Koydu ki.
Hiçbir eşyan yok ki burada.
Vurma. Dur. Aa, vurma.
Vurmadım.
Vurdun. Allah'ım ya.
Ben kazmayla savaşacağım.
Kazmayla mı savaşacaksın?
Hı.
Garanti.
Seni kenara sıkıştıracağım.
Bir şey değil mi? Garanti ben kazandım o zaman.
Ben sıkıştırdım ki kenara.
Tamam.
Hadi lan. Dur dur reklama girdi.
Herkes köşelere gitti. Hadi. 3, 2, 1 başla. Allah Allah. Kazma da ne? Kazma niye bu kadar buraya? Ama sen <laughs> elmaslısın. Tamam. Hayır. Yapma, dikkatimi dağıtıyor. Aa öldü.
Efendim. Al attım. Lan benim göğüslüğüm orada kalmış. Heh. Dur. Gel. Al eşyalarını atıyorum.
Dur bir dakika, ben setimi değiştireceğim.
Tamam. Değiştiremezsin ki.
Bir çıksana.
Ne?
Ben olmak.
Hayır. Elmas zırh ya. Kask giymeyeceğim mi? İyi tamam. Hadi 3.
Dur.
Niye çıktın?
Dur dur bir dakika.
O ben değilim ki. Çık.
Çıkma.
Çık çık. Bekle.
Telefon değiştireceğim.
Nasıl değiştireceğim?
Kendi telefonumla oynayacağım.
Kendi telefonunla mı oynayacaksın? Tamam. Çık. Bir daha telefonunu. Arkadaşlar ben bu sorunu durdurup gidiyoruz. Geliyoruz yani. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çok emek var. Lütfen. Karşılığımı alamıyorum ben emeğin.